Outside in the all black drop. Ten rolled up when I'm out. Say they all wanna live.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yüzden Survival Games'in altıncı ve yedinci bölümü karşınızdayım. Umarım da ben izlediğiniz için sol altta kanalıma abone olup altından videoma like atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Biraz hızlı konuşuyorum, onun için de kusura bakmayın ve Breeze Island adlı map'teyiz. Umarım da güzel bir oyun olur. Ortaya gitmeden hemen o rotama doğru yardırmayı düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum. Direkt yardıracağım yani. Rotama doğru, çünkü rotam arkası zaten Breeze Island'da tek ve en iyi rotalardan biri diyebilirim yani bu rotaya. En azından bana göre öyle yani. Abi kılıç çıkmadı. No kılıç, no kılıç çok kötü. Rotama başkası gelir mi bilmiyorum ama inşallah gelmez yani. Üstte bir tane tier iki var. Tier iki demişim. Tier bir. Oha tier. Oha! Abi demir set. What the fuck? Ben hayatımda bu kadar güzel chest açmadım. Oha demir set. What? Abi adama eşek şakası yapacağım. Bir dakika. Adama eşek şakası yapacağım. Öldü lan. What the fuck? Abi ben nasıl demir set oldum? Oha bir bu chest almış. Her neyse abi, bir de Gapple. Abi ben herkesi keserim söyleyeyim. Bu arada bugün bir tane konum var. Konumun adı da Minecraft hesabım çalındı. Hatta direkt başlayayım konuma arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta hesabım çalındı. Ee, what the man? What the man? What ya what the fuck demiyorum. What the man? Team. Şu M C S C'deki teamlerin e, biteceğini hayal etmek belki olabilir. Bak bir gün belki hack biter ama hackler nasıl bitecek abi ya? Ya bir de bunların team olduğunu, e, hack olduğunu düşünsenize. Az önce bir tane odaya girdim. E, adam hack açmış, fly hack, team team. Adam o görüyor musunuz? <laughs> Benim gördüğümü gören var mı? Bir şey diyeceğim. Benim gördüğümü gören var mı? Ben bu videoyu atarım. Bak iyi izleyin. bir iki üç. Hadi. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Ne oldu? Aç lan aç. Gördünüz mü arkadaşlar işte. Güzel M, e, M C F G sorunumuzun en güzel eklerinden bir tanesi. Adını alalım. Arda mıydı? Arda'ydı herhalde ya. Neyse siz bakarsınız zaten ona. Ben bu videoyu atacağım kardeşim. Ama buna rağmen bu adam banlanmazsa, gerçi bu adam banlanması moderla, e, moderatörlere bağlı bir şey de yani. Arkadaşlar adam video çekiyor. Aynı bu durum ya, aynı önünde flag ama moderatörler halen banlamıyor. Şike, e, report ediyoruz. En az sekiz kişi report etmesi gerekiyor diyor. Arka, a, kardeş bu oyunda yirmi üç kişi var yani. yirmi üç kişiden bu adamın sadece, bak en fazla diyorum, sadece e, report etmeye üşenmeyecek kaç kişi vardır? Bir düşünebiliyor musun? Sence kaç kişi vardır? Siz yani kaç kişi? sekiz kişi yoktur abi. Adamlar niye report etsin? Niye? Üşeniyor. Üşeniyor adamlar. Allah Allah. Kimdi abi? Hala hala o adam orada mı ya? Harbiden merak ettim. Aa, bot al, aa, bir de bot al, al, almış ya. Bir bo, abi bir de bo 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 bot almış. Bo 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 bot. Neyse buralarda bir yerde mağara falan yok mu ya? Harbiden mağaraya girsek böyle. Aa var burada bir şey. Bir dakika. Orada bir şey gördüm abi ben. Aa. Chest'miş la bu. Aa adam var. Yaşasın adam var. Of be. Gel buraya. Vi video. Bir dakika. E, rek. Aynen I rek yazdım. Team. Come. Of of of. Hacker versus hacker.
Of be abi. Of be abi. Ama ben bu videoyu atarım. Adı ne? P B Strike ve Darwin. Karivi. Karivi. Aynen. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Umarım ama umarım bu hackler banlanır ve M C S G'den de defolup ama defolup giderler. Umarım ama umarım M C S G kapanır da bir daha hack açamaz bu orospu. Gerisini siz biliyorsunuz zaten. Lütfen video like ve yorum atmayı unutmayın. Emeğimin karşılığını vermek için benim bu videoyu atmam altı saat ama siz like atmanız ilk saniye. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.